Şimdi abi biz aşağıdan geliyorduk işte Hı. şey şakalaşıyorduk birbirimizle adam dedi burası mahalle arası şey şakalaşmanın dedi küfür ediyorduk orada da işte Hı. bağırıyorlardı falan biz de ben de dedim abi bizim mahalle bir şey olmaz Hı. tekrar işte bağırıp çağırıp geldik adam gelin buraya dedi biz saklandık işte çıktık tekrar ondan sonra ben çıktım işte ondan sonra ben çıktım dışarıya bir şey yapmaz diye geldi bana tokatladı falan. Ondan sonra ben bir şey demedim. Polis arıyorum falan dedi. Bir kişi aradı bilmiyoruz. Ondan sonra ben şey yaptım. Gittim ondan sonra devamını biliyorsun zaten öyle. Kemer çıkardın ya. Evet. evet. Ondan sonra işte vurdum ona o da bana vurdu öyle bitti işte. Kemer'e ne için çıkardın? Vur, öndeceğim vurmuştu bana abi. O yüzden. Arkadaşlar mı videoyu ne amaçla çekiyordu? Onlar onlar herhalde onlar çekmemişti bilmiyorum ya. Başkasından mı aldınız? Ha herhalde öyle abi bilmiyorum. Peki sonunda bunun internette tıklanma rekorları kırdığını biliyor musun? Biliyorum abi. İzledin mi? Yok, Yok izlemedim. Seninle görüşmek isteyenler oldu mu hiç herhalde falan? Yok abi. Sistek. Şey var mı orada ne söylüyor? Oğlum bak git mi diyor ne diyor? Ha oğlum bak git diyor orada. Kaç kez tekrarladın onu? Üç kez herhalde abi bilmiyorum. <laughs> İzlemediğim için bilmiyorum. Ee, tedavi gördün mü? Ha. Ee, dikiş attılar kafama. On iki. 12. 12. Nereye evet, gösterebilir misin? Şuna sağlı arka suç. Evet. Neyle vurmuş öyle? Abi o belediye işçilerin sopası var ya büyük iki metrelik. Onunla vurdu işte. Kaç gün hastanede yaptın? Ha, hastaneye sekize kadar durmuşum abi ya. Zaten kaç beşte gittim de aş, akşam 8'de çıktım. Yani kim çekti bilmiyor mu? Bilmiyorum abi. Arkadaşlar da vardı ama onlar çekmemiş abi. Şu anda bayağı bir meşhur oldun ki. Ee, ne diyorlar onunla ilgili sana? Bir şey demiyorlar abi. <laughs> Alın bak git diyorlar sana. <laughs> o, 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 temizlik işçisini işte yine buralarda görüyor musun? Yok abi. Şirin köyde şey yapıyormuş, temizlik yapıyormuş. Arkadaşlar öyle diyor. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Hadi bir daha. Vur. Hadi vursana. Ha? Hadi. Lan oğlum git. Hadi. Vur. Vursana. Lan git. Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Buraya mı sırtına? Niye vurdun? Ha? Oğlum bak git. Bak git. Ne olacak? Oğlum bak git. Bak Bak daha sütü sütü git. Tamam mı? Ne olacak? Bir şey mi olacak? Ya sabır, sabır, sabır. Hadi.